Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi'nin 6. mı 7. mi ne bilmem ne bölümünü çekiyoruz. Yani bilmem ne bölümünü çekiyoruz. Çok havalı. Arkadaşlar bakın, ben o kadar video çektim. Şuradaki içli köfte gibi görünen şeyi aldım. Sonra bir baktım. Aha video kapalı. Aha video kapalıymış. Ne hallere düştüm kim bilir valla. Sonra dedim ki bir şey olmaz. Benim takipçilerim iyi insanlardır. Bir şey olmaz. İnşallah yani kızmamışsınızdır. Alırken size göstermediğim için. Yanacak. Ya bari fazla verseydin. İki tanecik döner alan biri bile senden daha fazla verdi ha.
Tabii ki. Ne istersen. Hemen geliyorum. Emrinizdeyim.
Baba herkes bir yandan bir hallere düştü. Sen al bunu. Patates kızartmam gerekiyor. <laughs> İftar açıldı. Ben şu gün bitsin öyle iftar ederim. Oruçta değilim yani şimdi. Ha ben nar ekşisi koymayı unuttum. Sen git abicim yani.
Anlaştık. Zevkle.
Bak bak parayı ödemiyor.
Ne istersen.
Ya ben şunun sesinden bıkıyorum ya.
Yo, fazla para. <laughs> Benim en sevdiğim şey ne biliyor musunuz bu oyunda? Fazla para vermeleri.
Herhangi bir fazla
Ben hızlıca bitmesini istiyorum çünkü iftar açıldı. Bugün bitmek üzere. Ağlama çocuğum ya, çok ağlaksın. Al, ağlamana değdi mi şimdi? Bitti. Sürem bitti, yapamam. Şunu alayım. Arkadaşlar reklam bitmedi, açtım ama ya benim biraz paraya ihtiyacım vardı, o yüzden. Çok tatlısınız. Şimdi bir şey daha alıp bugün de bitireceğim. Evet arkadaşlar. İkisinden birini almam gerekiyor ama ikisi de çok saçma. O yüzden mecbur hiçbir şey alamam. Ya bak çok saçma bak.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin. Sinirlerini yatıştırır. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Aslında biraz da olsa işe yarar. Ama tek adımda eklemek bence daha etkili olur. Gözümü kapattım şu an. İnanmıyorsanız gelin bakın.
Bu manzaraya
Basılmıyor. Başka yere mi bastım?
Aa, kibbehi seviyorum. Bu manzaraya bakın.
Ben mi?
Ne kadar güzel. Aa, kibbehi
İko, İftara gelsene.
Allah. Çok saçma ama alacağım. Çünkü bir şey almak zorundayım. Gözümü kapattım ben. Bu ne?
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Ama paran az kaldı.
Arkadaşım yanımda arkadaşlar.
Bence şey yap. Hayır hayır ya.
Evet arkadaşlar. Bugünkü bölümün yani. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sonraki bölüm yine her zaman olduğu gibi yarın gelecek. Hoşça kalın.